Millet diyor ki bak diyor bir aylığıyla araba aldı. Lan nasıl bir aylığıyla araba aldı?
Restoranda yemek yemiyorum Amerika'da. Evimde yapıyorum.
Avrupa'da da kriz var. Dün ben görüştüm. Ya diyor yemin ediyorum dükkanı kapatacağım diyor.
Hanımım da benim Amerikalı, Meksikalı.
Bir öğretmen babasıyım, yeni öğretmen, milli sporcu babasıyım. doksan beş doğumlu, doksan altı doğumlu çocuklarım. Ee, Tayyip Erdoğan gelene kadar ben kitap almak için çok uğraşıyordum. Defter kalem almak için çok uğraşıyordum. Ama yemin ediyorum çocuklar büyüdü yani ben e, ne defter ne kitap doğru düzgün sadece hazırlık kitaplar falan oldu. Onları aldım. Ben yirmi yedi yıldır Avrupa'ya gider gelirim. Orala, oradan geldim zaten doksan sekiz yılında döndüm. Ee, nasıl anlatayım? Yani e, Avrupa çok rahat zannediyorlar. Orada vatandaş alıyor bin altı yüz euro, veriyor dokuz yüz euro kira, sekiz yüz elli euro kira, bin yüz euro kira veriyor. Aldıkları şeyi e, rahat diyorlar. Hani e, iki euro diyor mesela ekmek diyor. Onun çok ucuz geliyor. E, Türkiye'ye vurduğun zaman yirmi lira yapıyor. Yani benim kız kardeşim orada, sülalem orada. üç yıldır ben kız kardeşim izine gelemiyor. Hani Avrupa rahat ya. Ha, ben mesela bu önümüzdeki ayda gideceğim Avrupa'ya. Ha, işim gereği veya normal ziyaret için gideceğim. Yani e, yapılanları insanlar görmeli. Z kuşağı diye başımıza bela ediyorlar. İnsanlara aşılıyorlar. Şimdi bir dolar çıkardılar. Bu dolar doksan, iki binde, doksan dokuzda, doksan üçte, doksan altıda yükselmedi mi? Devalüasyonlar olmadı mı? Ben doksan üçte, doksan altıda malımı kaybettim. iki bin birde tırlarımı kaybettim. O zaman devalüasyon olmadı mı? Neden bu millet ayaklanmadı o zaman? Neden hükümet istifa edemedi? Neden şimdi diyor? Ya bunu düşünmek lazım. Neden diyorsunuz şimdi? Bir Z kuşağı soruyorsun hiçbir şey bilmiyor. Hiçbir şey bildiği yok. Bir internetten duyduğuyla birkaç kişinin söyleviyle sokaklara dökülüyor. Niye dökülüyorsun? Neyin eksik senin? Onu söyle bana. Bizler okula çizmelerle gidiyorduk. Çizmelerimiz deliniyordu. Naylon poşetler gi- giyiyorduk. Çamurdu, yol yoktu, veri yoktu. Ben ömrüm, babam hayvancılıkla uğraşıyordu. Hayvan ticareti yapıyordu. Anadolu'dan kamyonlar yan yana geçiyordu yollardan. Kazaların bini bin para. Araba yoktu piyasada, kamyon yoktu. Ben nakliyeciyim. Eski tırları bilmezsiniz. Ya giderdik İtalya'da utanırdık biz. Şimdi Allah'a şükür ya yok yok yani ülkemizde para verip benim babam e, altmışlı yıllarda yağ topladığı için köyüne yağ götürmek için yağ topluyor. elli teneke yüz teneke yakalanıyor yani ispiyon ediyorlar yakalanıyor bir ay ceza yattı. O yıllarda yani yağ yoktu. Şimdi vatandaş diyor ki paylaşmış yağ şu kadar oldu. Ya paranla alamadığını düşün. Olmadığını düşün. Biz paramızla alamıyorduk bunu. Paramız vardı ama yağ yoktu. Şeker yoktu. Şimdi neyimiz eksik? Allah'a şükür bakın her şeyimiz var. Açım diyen yalan söyler.
Yani gençliğe öyle bir şey aşılıyorlar. Şimdiki gençlik on altı yaşında çocuk çıkmış diyor ki açız. Lan ne çalıştın da ne açsın? İş bilmezsin, güç bilmezsin. Baba parası yiyorsun, açım diyorsun. Bir çalış bakalım. Bir gör bakalım. Gençlik ne zaman kendi kazanmaya başladı ama çalışacak. Şu anki gençlik çalışmıyor. Ben, benim babam o zamanlar durumu iyiyken dahi ben kaçarak sanayiye gidiyordum, meslek öğreniyordum. Allah'a şükür onun faydasını da gördüm, ekmek kazandım. Bu, bugünlerime geldim. Yani şimdiki çocuk saksıda bitki. Başka hiçbir şey değil. Ya benim eşim bile ya <laughs> beni kaldırıyor, kalk ekmek al gel. Ulan çocuk yatıyor içeride. Yok, çocuklara bir şey demeyeceğiz. Onlar Z kuşağı. Yani biraz aklımızı başımıza alalım. Bu vatan bizim. Bu millet bizim. Bu topraklar bizim. Hiçbir ülkeye boyunduruk eğmeyelim. Biz yıllar önce Avrupa'ya girişlerimizi de biliyoruz. dört saat bekletiyorlardı. Yemin ediyorum sana biz Avrupa'ya girişte dört saat alırlardı, incelerlerdi. Neyi inceliyorsun ya? Pasaporttur, vizedir. Neyini inceliyorsun? Baktın mı anlaşılıyor zaten. Ve devamlı gidip gelen insanlarız. Ama şimdi öyle değil. Pasaportu gördün mü? Belgeni göster diyor, gösteriyorsun. Otel veya neyse olsun gösteriyorsun, geç. Moldova gibi bir ülkeye gittim ben ya. Diyor ki havaalanını Türkler yapmış. Bir girişi var, bir de çıkışı var diyor vatandaş. Ama diyor Türklere diyor bu Tayyip Erdoğan gelmeden önce diyor bize diyor yani kan kusturuyorlardı. Şimdi diyor bizim diyor bir değerimiz var. İnsanların bir değeri var. Avrupa'daki Türkler Tayyip Erdoğan sayesinde değerlendi. Ben doksan üçte gittim ilk olarak İtalya'ya. Avrupa'ya doksan üçte gitmeye başladım. Ben kalmadım orada, geldim. Yetişen çocuğu görüyorsun, insanları görüyorsun. O zamanlar mark dönemiydi, yine insanlar rahattı. Şimdi euro dönemi. E benim diyen abi şimdi gelen insanlara bakıyorsunuz, kredi çekiyor, on bin euro kredi çekiyor, bir araba alıyor. Millet diyor ki bak diyor bir aylığıyla araba aldı. Lan nasıl bir aylığıyla araba aldı? Bir orada üç aydan üç aya sigortan var. üç aydan üç aya vergin var. Anlatabildim mi? Kapının önüne koyacaksın. Hollanda'da kapının önüne vergi alıyor adam. Park parası akşam altıdan önce girdiğinizde koydun mu park parası ödüyorsun. Kapının önüne. Yani e, insanlar arabanın bedeli üç bin euroya araba mı aldı? Yıllık nereden bakarsan bak altı yüz euro yedi yüz euro para ödüyor buna adam. E sen burada yılda iki sefer ödüyorsun. Ona şikayet ediyorsun. Bir iki yıl boyunca burada bir şey yaptılar. E, araba muayene ücretleriyle ilgili bayağı bir şey yaptılar. Ya iki yıllık muayene için dört yüz lira para veriyormuşsun. Günlük ya bir sigaraya gelmiyor. Sigaraya denk gelmiyor yani. Bir aylık sigara parası. Tamam mı? İki yıl araban vizeli, daha ne istiyorsun? Avrupa'da bedava mı zannediyorlar? Orada bir kürün yaptır bakalım kaç para. Yani orada kürün derler vizeye. Yaptır bakalım kaç para. Kolay mı? Mazot ucuz mu? iki lira. Ne diyorsun sen ya? Şu an iki euro oldu mazot orada. iki euro beş kuruş. Bir sigara sekiz buçuk euro. Bazı ülkelerde on euro, on buçuk euro. Avrupa'da da kriz var. Dün ben görüştüm. Ya diyor, yemin ediyorum dükkanı kapatacağım diyor. O kadar zam geldi ki inanamazsın diyor. Almanya'da vatandaş. Kendi iş yeri var. E biz burada e, rahatız. Akşam çıkın. Bakın Avrupa'da bu yoktur. Akşam çıkın restoranları bir gezin.
Açız diyen millet orada yiyor. Bunu duyan gariban da altta birbirini yiyor. Açız edebiyatı yapanlar kordonda. Bir gün Hollanda misafirim geldi. Onu anlatmak isterim yazın. Kordonu gezdiriyorum. Bunlar ne dedi? Dedim bunlar açlar. Nasıl yani dedi. Açız edebiyatı yapanlar bunlar. Ceremeyi çeken taban. Arkaya dön dedim, millet birbirini yiyor açız diye. Ama bunlar geliyor, lafı atıyor ortaya, geliyor burada yiyor, içiyor, gidiyor. Onlar da orada birbirini yiyor. Bizim milletimiz böyle. Bu edebiyatı yapanların hepsi gayet iyi durumları ve zenginler. Kordona çıkın. Akşam şuradan caddeden bir yürüyün bakalım. Bir restoranlar ağzına kadar dolu. Ya bir porsiyon yemek yetmiş lira olmuş. on kişi oturmuş adam yedi yüz lira para veriyorsun. Nasıl garibansın sen? Nasıl açsın? Aç adam mı arıyorsun? Gir mahallelere, gir garibanların yanına. Garibanın sesi çıkmıyor. Gariban ben açım demiyor. Açım diyen zenginler. Doymuyor ki. Herkes burada şükrediyor. E yani biz akşam evimize bir şey götürüyoruz. Şükür çoluğumuza çocuğumuza yedik mi tamam.
Ben Amerika'da yaşıyorum. Amerika'da kırk senedir oradayım. Restoranda yemek yemiyorum Amerika'da. Evimde yapıyorum. E, Türkiye'de han- hanımım da benim Amerikalı, Meksikalı. Buraya geliyor, dolaşıyoruz, geziyoruz. Bu insanlar diyor hiç çalışmıyor. Kahveler dolu diyor. Nasıl geçiniyor bunlar diyor. E, devlet ödüyor diyorum, emekli diyorum. Ya hiç çalışan yok diyor, görmüyorum. Hep dolu dolu diyor. Gerçekten Amerika'da hiçbir kişi duran yok.